Tata!
Hoppala.
Taci, ne yapıyorsun?
Ee, sihir kitabına bakıyorum.
Nasıl yani?
Sihirle yani. Gözlerim mi bozuldu Dudu Hanım? İyi görmüyor musun?
Eyvah! E bu da peri olmuş.
Ben zaten oldum olası periydim.
Aa, bakıyorum peri olmak seni çok mutlu etmiş.
Ay ben bugün peri olmadım ki. Senin şu mutluluk sihrinden içtim, ondan böyleyim. Aynen senin gibi her şeye <laughs> gülüyorum. Yalnız küçük bir sorun var.
Nedir?
Sihirli aynamızı nereye götürdün?
At dağa. Ne yapacaksın?
Kendime bir sihir yaptım.
Kafamı kızdırma, seni fani yaparım sonra.
Aman yapma, aman yapma. Ben böyle kalayım, razıyım. Lütfen.
<laughs> Güzel. Aa Taci, e, sen bugün Perihan'ı görmedin değil mi? Yani o senin bu halini görmedi daha.
Hayır, görmedi. Tatilde ya, seslenip hiç rahatsız etmedim. Ama acaba birkaç günlüğüne ben de mi Peri Harikalar Diyarına gitsem? Çok sıkıldım şatoda oturmaktan.
Taci'yi peri haline bırakayım desem başıma dert olacak anlaşılan.
Ne ne ne? Ne dedin sen? Ne yapıyorsun?
Sihirlerini geri alıyorum.
Alamazsın.
Aldım bile canım.
Ama ben periydim. Yine de seni periliçeye şikayet edeceğim.
Ay bir günlüğüne peri oldun, hemen havalara girdim. Peri, periliçe şikayet falan filan. Bunu aklına sok. Sen peri değilsin, fanisin. Kazara peri oldun. İster Perihan'a, ister periliçeye şikayet et, seni duyamazlar. Lay lay lom, lay lay lom, lay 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 lom.
Hain Dudu, peri olmama dayanamadı, sihirlerimi elimden aldı.
Ay şu sihirli aynayı açıp bakalım bizimkiler ne alemde.
Ama bu seçkin olamaz demek değildir.
Hayır, ben iyiyim Damon.
Ne oldu, sen iyi misin?
Evet, iyiyim.
Dinle. Bizim bir grup sarhoş çete çocuğuyla takılmamız gerekmiyor. Bir yere gidip biraz konuşabiliriz.
Geliyorum. Bir dakika, bir dakika. Ay, hoş geldiniz Betüş Hanım.
Ah, hoş bulduk Firuzeciğim.
Sizi ilk defa bu kadar yorgun görüyorum.
Ay, evet çok üşüdüm. Ee, sabah da arabaya çıkmamıştım ya. Yürüyerek döndüm.
Bir taksiye falan binseydiniz.
E, İşte yanıma hiç para almamışım.
Öyle mi?
<laughs>
Sabah nasıl gittiniz o zaman?
Canım işte sabah yürüyerek gittim dedim ya, işte araba yoktu. Şimdi de koşarak geldim.
Demin yürüyerek demiştiniz.
Ay Firuzeciğim ne fark eder, lafın gelişi şöyle söyledim.
Neyse hadi geçin içeri ısının, kapıda kaldık.
Ee, sen nereye gidiyorsun?
Yukarıda bir işim var, onu yapıp çıkacağım. E, geç oldu.
Kesin bu Firuze de peri olmuş. Bak şimdi gizli gizli yukarı çıkıp sihir yapacak. Ben bilmez miyim? Ay acaba yemek yaptı mı? Yapmadıysa yandık.
Yemek yok. Hadi bakalım Fani Betüş. Görelim seni.
Ah! Sabahtan akşama kadar küreden Tuğçe ile konuşuyor. Ondan sonra da burada unutup gidiyor. Bir gün Betüş Hanım görecek, al başına iş. Neyse ki ortada peri olduğumuzu ele verecek başka sihirli bir şey yok galiba. Gideyim bari.
Hı. Bakayım. Oldu herhalde.
Betüş Hanım, neredesiniz?
Mutfaktayım.
Aa, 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 yemek mi yapıyorsunuz Betüş Hanım?
Ee, evet.
Makarnaları soğuk suya atmışsınız.
Aa, öyle mi yapmışım?
Ayrıca gerek yoktu, ben yemek hazırladım.
Olur mu Firuze? Ben baktım hiçbir şey yoktu dolapta.
İyi bakmamışsınızdır, görememişsinizdir.
Bak bir daha bak.
Ben bakarım, rica ederim.
Aa, Firuze ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, şuna şöyle küçük bir kramp girdi de. Ah, işte yemeklerimiz. Kıymalı patlıcan ve pilav hazır.
Yanılmamışım, sen de perisin. E, ya Firuze, ben demek ki iyi bakamamışım dolaba. Ellerine sağlık.
Neyse benim işim bitti sayılır. Ben artık çıkabilir miyim?
Ee, çıkabilirsin. İyi günler Firuze.
Sihirli, size de iyi günler. <laughs> Az kalsın kadına sihirli günler diyecektim. Neyse ki bir şey anlamadı. Şu temizlikçi ve dadı peri kostümü çıkarayım da öyle gideyim bari.
Aa! Firuze, öyle kapının önünde üstünü başını sihirle değiştirme. Bir gün Betüş'e yakalanacaksın bak.
Görmez görmez, merak etme. Hem biraz sonra bizim şatonun önünde Davut'la buluşacağım. O kılıkta gidecek halim yok herhalde. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Betüş Hanım fani olmasa kimse beni öyle dolaştıramaz ya. Neyse.
Ay çok komiksin Firuze. Kız bari Perilçe'ye söyle de seni şöyle güzellik perisi falan yapsın. Yapa yapa temizlikçi peri yapmış. Yazık.
Alnımızda ne yazılıysa onu yaşayacağız kardeş. Ayrıca ben bu evde bu üç peri çocukla mutluyum. Hadi beni lafa tutma, baloya yetişeceğim.
Ne balosu bu?
Senin haberin yok mu? Bizim bir arkadaşımızın nikah balosu. Bütün periler davetli. Hadi siz de gelin.
Ay yok yok istemem şekerim. Yani ne işim var benim tanımadığım perilerin içinde? Herkes uyuduktan sonra ben bizim evi şatoya dönüştürüp burada bir parti veririz.
Eh siz bilirsiniz. Hadi beni lafa tutma.
İyi hadi güle güle, kocana selamlar.
Oldu baş üstüne.
Kimle konuşuyordun?
Size ne?
Demek geldin Suzan. Bak Suzan, ulu orta sihirli konuşmaları bırak, tamam mı? Demin Firuze ile lafladığınızı gördüm. Eğer başka biri sizin konuştuklarınızı duysa şapadanak peri olduğunuzu anlar.
Of Avni, anlamaz kimse. Ben tedbirli kadınım. Etrafta kimse yoktu. Onun için de rahat rahat konuştuk. Ne var?
O zaman niye geldin? Yoksa halamla mı takıştın?
Yo, artık onunla muhatap olmuyorum. Buraya başka bir şey için geldim. Eğer şu teleskopun elinden bırakırsan söylerim.
Söyleme de yap.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.